Güzel bir kardeşim geçen güzel bir mekana götürdü. Ama gerçekten mekan klas yani. Güzel yedik içtik sağ olsun, kesesine bereket. Sonra gecenin ilerleyen saatlerinde meyve geldi. Ben normalde karpuzu seviyorum ama çekirdekleri olduğu için uğraşmayı çok sevmiyorum. Karpuz geldi, çekirdek yok. Şaşırdım ben de falan böyle. Allah Allah dedim. Neyse. Karpuzu yedim. Ama böyle gözlemlemeyi seviyorum böyle mekanlarda insanlara böyle verilen değer, işte verilen emekleri falan böyle gözlemlemeyi seviyorum. Sonra çıkarken de kasaya gittim. İşletmeci oradaydı. İşletmeciye teşekkür etmek istedim. Adam dedi, nasıl ya memnun kaldınız mı falan. Abi dedim, memnun kalmamak mümkün mü dedim ya. Karpuzun dedim çekirdeğini bile dedim ayıklamışsınız dedim yani. Bravo dedim ya. Adam durdu. Abi de çekirdeksiz karpuz dedi. Nasıl ya dedim. kırk beş yaşındayım. Çekirdeksiz karpuz varmış. Adam da esprili bir dille ne dedi biliyor musun? Yani çok güzel oturdu yani o laf. Abi dedi, diplomasız dedi başhekim olduğuna inanıyorsun da çekirdeksiz karpuz olduğuna mı inanmıyorsun? Güzel laf kanka. Adam güzel laf soktu. Güzel işletme, güzel adam. Tebrik ediyorum.